Gitme. Dayanmaz yüreğim bu hazırlıksız terk edilişe. Gitme. Güneşe düşman, yağmura kinli, gökyüzüne küfür dolu, yeryüzüne verimsiz olurum. Gitme. Sonbaharı seviyorsun sen. Yaprak dökümlerine hayransın bilirim. Senin için yaprak giyinir, sonbahar olur, yaprak dökerim sevgilim. Gitme. Şarkılar söylerim sana başucunda. Gözlerim gözlerinden kısmen utangaç, ellerim bir deniz mavisi ıslaklığında ve dudaklarım tir tir esir, bakire bedeninin el değmemiş toprağında. Gitme be sevgilim. Sonbaharı bize, bizi bizden başka herkese küstürme. Gitme. Bir şiir yaz en duygusalından, sabaha kadar heceleyelim birlikte. Gitme sevgilim. Bak sol yanım incinir, sağ yanım kör olur, tadım düşer sen gidince. Gitmek banal bu şehirde. Kalmaksa en zor mesele. Hadi bir güzellik yap bize. Herkes gitsin bizden ama bir tek sen gitme. Fatih Öztürker.